Hmm, lezzetli. Ama ben biraz daha yerdim. Of ya, yemeğe başka bir şey yok ama. Bunu takipçilerimle paylaşmam gerekiyor. Görünüşe göre bayağı aç. O, onunla çikolata paylaşabilirim. Bende de brokoli var. Ben olsam daha rafine bir şeyler pişirirdim. Öyleyse neyi bekliyoruz? Tüm bu lezzetli yemekleri torunuma gönderelim. Vay be! Vay canına! Yiyeceklerden oluşan gerçek yağmur. Ama bunların hiçbirini sevmiyorum. Beni doyurmak mı istiyorsunuz? Benim daha iyi bir fikrim var. Arkadaşlar, hemen mutfağa geçmenizi ve benim için lezzetli bir şeyler hazırlamanızı öneririm. Mutfak mücadelesini başlatıyorum. Tamam, biz hazırız. İlk turda ne pişireceğiz acaba? Gerçekten lezzetli bir pasta yemek istiyorum.
Okay.
Tamamdır canım. Pasta mı? Bu kolay bir şey. Zaten gereken keklerim var. Bakın ne kadar güzeller. Gökkuşağı renginde. Pastanın mümkün olduğunca sulu olması için sadece keklerin her birini krema ile kaplamak gerekiyor. Bu pastanın boyutuna göre ne kadar mükemmel olduğunu kontrol edelim. Harika. Tamam, artık buna ihtiyacım yok. Bizi neden bu işe dahil etmek istiyorsun? Pekala, gelecekteki pastamın gereksiz kısımlarından kurtulmanın zamanı geldi. Bu pastanın oval şeklini tamamen tekrar almasını istiyorum. Tamam, böylesi daha iyi. Şimdi onu daha da boyamak için kremle süreceğiz. Mükemmel. Şimdi ise boyamak zamanı. Hiçbir zaman anlamayacaksınız ne yapmak istediğimi. Bu sadece dahice bir fikir. Karpuz şeklinde bir pasta olacak. Başkası olmuyor bende zaten. Vay canına şef. Senin yüzünden gözlüğüm lekelendi. Ama sorun değil. Bu pasta yapmamı engellemeyecek. Belki bu kadar da sıra dışı olmayacak ama daha lezzetli olacak. Öncelikle pastayı parçalara ayırmamız gerekiyor ve her birinin üzerine fıstık ezmesi yayacağım. Pastama alışılmadık bir görünüm vermek için bunu birkaç kez tekrarlanması gerekiyor. Şimdi ise bıçakla çalışacağım. Çok ilginç bir şekil yaratacağım. Sonra ise alıyorum yine ezmeyi ve üzerinden döküyorum. Ve üzerinden bununla kapatacağım. Anladınız mı ne yapmak istiyorum? Evet, doğru. Kızarmış tavuğa. Ve parlatmak için pastayı balla kaplayacağız. Çok güzel olmuş ama bir şeyler eksik. Tabii ya. Neden onu kızartmıyorsunuz? Gerçeğe benzemesi için kızartmalıyız. Ay, çok ateş var.
Ee, büyük anne, ne yapıyorsun? Beni yandırdın. Ay özür dilerim Zak, bilerek yapmadım. Ve brülörün gücü gerçekten biraz azaltılabilir. Evet, çok iyi oluyor. Tam istediğim gibi. Neden bu kadar zahmet ediyorsunuz? Pastanın yenilmesi gerekiyor, bakması değil. Vay be, benim çocuğum görsel olarak pastalarınızdan daha ilginç görünmüyor. Evet, bu çok kötü. Vay canına, biliyorum nasıl kendimi kurtaracağımı. İnternette her zaman her şeyin tarifleri vardır. Öyleyse neden onu kullanmıyorum? Şimdi ise her şey anlaşıldı. Kekleri sadece kremayla kaplamamız gerekiyor ve sonra şekillerini ayarlamalıyız. Sonra biraz fındık. Üzerinden ekledik ve şeker. Bu hiç de zor değil. Ve üzerinden mum. Tadam! Ay aman tanrım, dünyadaki tek korkunç pastayı yapabildim. Aman tanrım, çok korkunç. Ama artık zamanım yok. Bu yüzden sadece hazır olan bir şey sipariş edeceğim. Örneğin hamburger şeklinde bir pasta. Vay canına, geldi. Baksanıza ne kadar havalı. Tamamdır torunum, her şey hazır. Ne, şaka mı yapıyorsunuz? Ben pasta istedim, bunları değil. Tamam, yemeklerinizi denemek zorundayım. Vay be, yani bu hiç hamburger değil mi? Bu gerçek bir pasta. Zak, sen sadece bir dahisin. Böyle yemek yapmayı bildiğini asla düşünemezdim. Ayrıca bu çok lezzetli. Bakalım bu karpuz beni nasıl şaşırtacak. Evet, sadece dışarıdan değil, içeriden de güzel. Bu da pasta. Ayrıca bu pasta inanılmaz derecede lezzetli. Büyük annemin tavuğu kaldı. Hmm, harika. Duramıyorum resmen. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu turda arkadaşlık kazandı. Vay canına, oley. Hadi çak, aferin bize. İkinci turda benim için poke çubuklarını hazırlayın.
Hmm.
İlginç bir şey. Tamamdır, yaparız. Poke mi? Çok kolay. Onları önceden hazırlanmış jelibondan yapsan sorun olur mu? Bence bu daha da lezzetli olacak. Bunu yapmak için jelibon çubuklarını Nutella'ya doldurmanız yeterlidir. Üzerine de cips kırıntıları serpin. Evet, kulağa garip geliyor ama eminim ki bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Lezzetli ve çok sıra dışı.
Ve onu böyle bu kutunun içinde servis edeceğim. Çok fazla tatlı zararlıdır. Çubukları kendiniz yapsanız iyi olur. Önce hamuru yoğurmanız gerekecek. Önemli olan tarafı tereyağını unutmamaktır. Şimdi bu hamuru iyice karıştırması gerekiyor ve bunu ellerinizle yapın. Sonra ise oklava devreye girecek. Açıyoruz hamuru ve kocaman bir krep yapacağız ve onu ince şeritler halinde kesin. Sonra ise pipetlere ihtiyacım olacak. Onların içine hamuru dökeceğim ve onlardan güzelce çubuklar yapacağım. Dikkat edin, ellerime dikkat edin. Ve sonra ise hepsini mikrodalgaya göndereceğim. İşte bu çubuklar hazır. Şimdi bu çikolatanın erimesi için çikolataya ve ılık havaya ihtiyacım olacak. İşte sıcak hava geliyor. İşte bu. Baksanıza nasıl güzel oldu. İşte açıcı ve güzel. Bence çikolata çok kolay bir şey. Neden böğürtlen kokulu çubuklar yapmıyorsunuz? Rengarenk olacak. Ve çilek tabii ki. Evet, şurup için özel bir makinem bile var. İlginç, ben gerçek bir profesyonelim. Ne yapıyor bu kız? Ama neyse, benim çubuklarım sevgiyle yapılmış, daha lezzetlidir demek. Hepsi ne kadar güzel. Sanırım ilk önce Zak'ın çubuklarını deneyeceğim. İştah açıcı görünüyor. Ay, tuzlu cipsler ve tatlı Nutella korkunç bir ikili. Bakalım Şef Mandy ne yapmış? Çok güzel parlaklar ve umarım tadı da öyledir. Harika. Büyük annenin poki çubukları kaldı. Acaba onu nasıl yapmış? Evet, bu gerçek Poki'ye benziyor. Büyük anne, sen bugün açık bir favorisin. Gerçekten mi? Teşekkürler torunum. Son olarak böyle ilginç bir şey istiyorum. Bubble çayı. Kokteyl mi? Bu kolay. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Sana bir kokteyl ısmarlayacağım. Ne kadar çok meyve olursa o kadar kokteyl lezzetli olur. Öncelikle tüm malzemeleri alıp onu bir püreye öğütmem gerekiyor.
Hazır. Bundan sonra unu tabaklara dağıtmamız gerekiyor. Ve her birine biraz un eklememiz gerekiyor. Tamamdır. Şimdi ise beş tane farklı tat oldu. Şimdi ekliyorum unumuzu. Ve sonra ise bu kızıl parlak ellerimle hepsini karıştırıyorum. Ve her renkten güzel bir toplar yapacağım. Böyle açacağım oklavayla. Şimdi ise bu kütlenin küçük küçük toplara bölünebileceği özel bir mutfak aleti devreye getireceğim. Sonuçta sade bir kokteyl yapmıyorum, bubble çay yapıyorum. Hazır. Şimdi sadece sıcak suya atılmaları gerekiyor. İzleyin ve öğrenin büyük anne. Kokteyl yapmak için ne garip bir yol. Zak, sen ne yapıyorsun? Bakalım çantanda neler varmış. Belki bana yardım edebilecek bir şey bulurum. Evet. Bir şişe Sprite benim için çok yararlı olacak. Aa, ne kadar ilginç bir traktör. Aa, böyle bir şey olduğunu unutmuşum. Ve burada Malteser şekerleri de var. Ve bardak da. Her şey çok uygun. Pekala, hepsini karıştırmak kaldı. Hmm, bu şekerleri çok seviyorum. İnanılmaz derecede lezzetliler. Ve Sprite ile daha da lezzetli olacaklar. İşte bu kokteyl hazır. Büyük anne, iyi misin? Tamam neyse, baksana oraya ne yaptı şef. Çay için baloncuklarım hazır. Şimdi onları bir bardağa dağıtmanız, biraz şurup eklemeniz ve sütle kaplamanız gerekiyor. Bence bu çok iştah açıcı. Böyle süsleyeceğim pipetlerle ve hazır. Bende de hazır. Büyük anne, kokteyli nerede? Aa, aman tanrım, tamamen unutmuşum. Umarım saklanmış bir şişe kiraz reçeli bana yardım edebilir. Tamamdır. Hadi Zak'tan gelen bu sıvıyı deneyelim. Iy, ne ilginç bir şey. Bubble çaya hiç benzemiyor. Büyük annem ne yapmış? Hmm, sıradan bir reçel gibi görünüyor. Tabii ki lezzetli ama şeften ne geldiyse evet, ama bu sonunda gerçek bubble çay. Çok lezzetli. Ah, teşekkürler ama katılıyorum. Rakiplerim bile olmadı. Bravo şef. Aynı komik ve eğlenceli videoları kaçırmamak için multi do Challenge kanalına abone olmayı unutma. Yorumlarda bugünkü yemeklerden hangisini denemek istediğini yazmayı unutma.